Arkadaşlar merhabalar. Bugün RKS A3 model scooter'ımızı, BİM'den aldığımız scooter'ımızın ekran ayarlarını size kısaca anlatmaya çalışacağım. Hoş geldiniz videoma. Baştan sona izleyerek dikkatli bir şekilde yaparsanız bütün ayarların telefon aplikasyonu kullanmadan nasıl scooter'ımızın ayarlarını değiştireceğimizi de öğrenmiş olursunuz. Beğeni ve paylaşımları da atmayı unutmayalım. Teşekkür ederim. Şimdilik şöyle scooter'ımızı açarak başlayalım. Basılı tuttuğumuzda ekranımız geliyor ve ekranımız geldikten sonra scooter'ımızın düğmesine bir defa bastığımızda aydınlatmamız açılıyor arkadaşlar. İki defa bastığımızda hepiniz de bildiğiniz üzere, bir saniye şöyle netleyeyim. Hepimiz de bildiğimiz üzere modunu değiştiriyoruz. Sport mod, Eco mod ve dinamik mod şeklinde, drive modu şeklinde modumuzu değiştiriyoruz. Şu anda iki defa bastığımızda değişiyor. Ama bu hızlar seri bir şekilde basmamız gerekiyor. Daha sonra yakından şöyle ekranı göstereyim. 3 defa bastığımda arkadaşlar C yazdı. Bu cruise demek. Yani otomatik belli bir süre gittikten sonra el gazından elimizi çeksek de gitmeye devam ediyor. Bakın dikkatinizi çekiyorsa 3 defa bastığımda NC yazdı. Bunda da cruise kontrol kapalı anlamına geliyor. 4 defa basacağım şimdi. 1, 2, 3, 4. 4 defa bastığımda kilometre MPH'e çevrildi. Bunu program üzerinden de kapatıp açabiliyorsunuz. 4 defa tekrar basıyorum. Geri kilometreye geldi arkadaşlar. Bu hassasiyetiniz bir süre sonra gelişiyor. Kaç tuşa ne kadar bastığınız seri bir şekilde basmanız gerekiyor. Çok fazla baskı uygulamamanızı tavsiye ederim. 3 kere basmayı tekrar göstermek istiyorum. Bakın. C cruise hız kontrolü, NC hız kontrolünün kapalı olduğu anlamına geliyor. Şimdi tekrar cruise kontrolü açalım. Açtım. Daha sonra tuşa 4 defa bastığım zaman, bu da çok önemli bir ayar. Tuşa 5 defa bastığımızda arkadaşlar bakın FL yazdı. FL'yi göstereyim arkadaşlar size. Bakın gaz koluna basıyorum ama teker gitmiyor. Şimdi aynı tuşa 3 defa daha basacağım. 5 defa daha basacağım. Bakın L yazdı ekranda. Hepiniz gördünüz. 5 defa bastıktan sonra. Şimdi bakın tekere.
Gördünüz mü? Yani scooterların genel özelliği olarak belli bir itekleme, belli bir hız kazandırma ya da ayağımızla iteklemeyi istiyordu. Bu özelliği 5 defa basarak, açarak ve açıp veya kapatabiliyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 aç, kapattım. Açtım. Burada hangisini isterseniz, mesela hiç ayağımla iteklemeden gitmesini istiyorum diyorsanız bu seçeneği seçebilirsiniz. Mesela bir defasında 5 bastım, bir defasında 4 bastım. Bir ayarı değiştirmekte sıkıntı yaşıyorum. Yavaş yavaş basarak hassasiyetinizi ayarlayabilirsiniz. Bunu öğrenirsiniz. Herhangi bir ayarı bozmuyorsunuz zaten. Kronik bir arıza. Şimdi önemli noktaya geldik. Hız artırma. 25 kilometre ve 30 kilometre hız ayarları var arkadaşlar. Sport modda, özellikle sport modda yapıyorsunuz bunu. Şimdi 6 defa basıyorum. Bakın 25 yazdı, gördünüz mü? 6 defa bastım, 25 yazdı. Şimdi de 30 yazdı. Bir daha deniyorum. Bu 30 yazıyor ve en son gideceği hız limiti oluyor arkadaşlar. Turbo gibi düşünebiliriz. Şimdi hiçbir şey olmadı. Bakın ben de 5 defa bastığım için başka bir ayar değişti. Yani şu gaz kolunun ayarını değiştirme. Burada bakın 6 defa bastığımda 25 oldu. Şu anda maksimum gideceğimiz hız 25. Şimdi 30 kilometreye ayarlayacağım. Bakın 30. Gördünüz mü? Motorun sesi nasıl değişti? Bunu şeyde de hissediyorsunuz. Giderken daha böyle seri ve dik yokuşlarda hızlı gidiyor. Ancak bunun tabii ki dezavantajı yok mu? Şu. Mesela 36 volt 7.8 amperlik bir bataryanız var. Siz buradan 20 kilometre ile giderken 4 amper çekiyorsunuz diyelim. Saatte 4 amperlik bir güç çekiyorsunuz. Öte yandan 30 wattlık bir 30 km bölü saat hızla gitmeyi istediğinizde belki de 36 volt 7 ampere kadar bir güç çekiyor olabilirsiniz saatlik bazda. Bu da yani sizin gideceğiniz yolun belki aynı mesafe olabilir, belki de daha kısa mesafede olabilir. Çünkü lityum iyon piller ısındıkça kapasitelerinin anlık da olsa düştüğünü görebilirsiniz arkadaşlar. İhtiyacınız olduğunda bu ayarı açıp ihtiyacınız olduğunda bu ayarı kapatabilirsiniz. Benim şu anda size aktaracağım ekranla ilgili ayarlar bunlar. Onun dışında yakın zamanda bataryaya ilişkin bir de video çekeceğim. Batarya yapımıyla ilgili size vereceğim bilgileri lütfen takip edin. Beğeni ve paylaşım yapmayı da unutmayın. Bildirimleri de açın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.